Bugün de çok iş yaptım, çok yoruldum. Şöyle kendime güzel bir limonata yaptım. Şunu şöyle koyayım da gidip kendime kurabiye getireyim. Limonatayla kurabiyemi yedim mi biraz dinlenmiş olurum. Hadi şimdi gidip kurabiye getirmeye.
Hmm, çok güzel limonata. Of, tadı da nefismiş. Hmm, bayıldım bayıldım. Şimdi yerime gideyim de kimse anlamasın içtiğimi.
Kurabiyemi de getirdim. Aa, inanmıyorum. Biri limonatamı içmiş. Kim içti ki ya? Ben bunu bir saat limonları sıktım ya. İlknur, sen mi içtin benim limonatamı?
Hayır, ben bilmiyorum.
Ah sen, yoksa sen mi içtin?
Hayır. O içti, gördüm. Hayır.
Sen içmedin mi? Şimdi anlarız bakalım kim içti. Limonatayı kim içtiyse yüzü limon gibi sararsın. Bakayım bakayım Ahsen. Yo, hiçbir şey yok. Demek ki Ahsen sen gerçekten içmemişsin. Bir de İlknur'sa. Aa, İlknur sen içmişsin.
Hayır. Geçti geçti, ben yapmadım.
Seni gidi yaramaz İlknur seni. Bir daha içme olur mu? Bir daha içersen seni cezalandırırım. Aferin Ahsen sana. Şimdi de kendime portakal suyu hazırladım. İlknur limonatamı içti. Ne yapayım? Ben de portakal suyu yapayım bari, başka limon kalmamış. Şimdi de gidip kurabiyemi getireyim.
Orada yumurtalı var. Annem gelmeden yumurtalı için var. Hmm, yemişti çok güzel çok.
Kurabiyemi de getireyim. Aa, yine mi ya? İlknur sen mi içtin yine?
Hayır, ben içmedim, o içti.
Ah sen, sen mi içtin?
Hayır, ablam içti. Geçen gün dün de ablam içmişti.
İlknur doğru söylüyor.
Hayır, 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 o içti.
Geçen de sen içtin. Şimdi anlarız. Okus pokus. Kim portakal suyunu içtiyse yüzünde portakal rengi olsun yokuz. Bakayım bakayım İlknur yüzüne. Aa, gerçekten de sen içmemişsin. Şimdi ah sene. Ah sen, sen içmişsin.
Ne oldu?
Yüzün portakal gibi oldu.
<laughs> Seni bir tane daha sen içmek yok. Tamam mı?
Tamam.
Yaramaz kız seni. Evet, Ahsen sağ olsun portakal suyumu içtiği için, evde de başka portakal kalmadığı için ben de çilekli su yaptım. Süt, kendime çilekli süt yaptım. İnşallah Ahsen bunu içmez. Ya da İlknur. Şimdi ben gideyim de kendime kurabiye getireyim.
Hmm, tadı çok güzelmiş nesin.
Evet, kurabiyemi de aldım. Aa, İnanmıyorum ya, bu kaçıncı ya? İlknur, Ahsen, hanginiz içtiniz? Ya bu kaçıncı ya? Size gidi yaramazlar. Şimdi göreceğiz. Eğer kim benim çilekli sütümü içtiyse onun yüzü de çilek gibi pembe olsun. İndirin bakayım kimin yüzü boy oldu. Ha, aa sen görebiliyorum. Sen mi içtin? Seni gidi yaramaz seni seni. Tadı içmek yok. Tamam mı Ahsen? Yaramaz seni yaramaz. Evet. Şimdi de gittim kendime karpuz suyu yaptım. İnşallah Ahsen'le İlknur bunu da içmez. Vallahi bunu da içerlerse bence ben çok kızacağım. Çok kızacağım yani. Şimdi gidip kendime kurabiye getireyim.
Hmm, süper süper. Çok güzeldi. Şşş, yerime geçince kimse benim üstüme alamaz.
Çok merak ediyorum, duruyor mu? Ha, hiç şaşırmadım biliyor musun? Bu sefer hanginizdiniz? Ya sanki ben anlamayacağım ya. Bir sihir yapayım da görün bakalım kim aldı.
Abla.
Okus pokus. Kim benim karpuz suyumu içtiyse yüzü karpuz gibi kızarsın yokuz. Bakalım bakalım. Ah sen değil. O zaman İlknur, İlknur hiç saklama, gördüm seni, gördüm gördüm. Geçti İlknur, geçti. Seni gidi yaramaz. Bir daha yapmayın, tamam mı?
Tamam.
Bak bu son, artık hazırlayamam.
Tamam.
Bu sefer de kendime böğürtlen suyu yaptım. Ay inşallah bunu da içmezler ya. Ben gideyim de şu kurabiyelerimi alıp da geleyim. Şimdi.
Ben içeceğim. Ben içeceğim. Hmm. Buldum, ikimiz beraber içelim.
İlknur, ah sen, yakaladım sizi.
Eyvah.
Ne yapıyorsunuz? Niye içtiniz benim böğürtlen suyumu?
Ama canımız çok çekti.
E kızım söylesenize, hepimize birden yapardım ya. Hadi şimdi gidelim kendimize böğürtlen suyu yapmaya.